İstediğini söyle.
Bilmiyorum ki. Sen ne geziyorsun burada demiş. Atla ilgili değil ya. Bence bunu tekrardan yapalım bir de. Bir şey Fatma mı?
Beste bir sus.
Kediyle kediyle.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber kuzenim ve kardeşimle hikaye uydurma videosu çekeceğiz.
Evet arkadaşlar.
İsterseniz hemen videomuza başlayalım. Çünkü biz çok heyecanlıyız. İlk olarak videomuzun kurallarını söylüyorum. İlk önce ben bir cümle söyleyeceğim. Sonra kuzenim Gaye kendiliğinden bir cümle söyleyecek. Sonra Beste de bir cümle söyleyecek. Şimdi hikayemize başlıyoruz. Bir gün bir bahçede küçük bir kedi varmış.
Kedi açlıktan çok zayıflamış. Kedi bir gün bahçesinde yemek yerken cadının bazen e, havuç yermiş.
E, havuç yerken bir, bir top bahçeye kaçmış.
Havuç yerken, havuç yerken kraliçe yanına gelmiş. Kedi bir gün daha bahçesinde kalıp kraliçe onu dövmeye başlamış.
E, sonra e, bir gün daha e, geçince kraliçe onu artık birazcık sevmeye başlamış.
Ondan sonra evine almış. Ondan sonra da şey, ata binmiş bir kedi. Görünce dayanamamış inmiş.
Kraliçe e, markete giderken kedi çok korkuyormuş. Ondan onu da yanına götürmüş. E, sonra ama markette de köpekleri almıyorlarmış. Ondan dışarı bağlamış.
Ondan sonra evi yıkmaya çalışmış korktuğu için. Ondan sonra e, at bir gün gitmiş bahçeye yemek için. Cadı onu dövmüş. At çünkü binmek istemiş.
Kraliçe ata binerken e, kediyi bırakmak istememiş. Onu da bindirmiş ata. Sonra e, çok hızlı koştuğu için korkmuş kedi.
Ata binince kedi düşmüş.
Sonra at, at bir gün daha kalıp evde oturup yakmak için çatıyı bizim marketin evini. Ondan sonra evin marketin içini yıkamış.
Kraliçenin e, kızı gelmiş.
Kızı geldikten sonra sen ne geziyorsun burada demiş.
E, ben bu evde yaşıyorum demiş. Tabii burada olurum <laughs> demiş.
Asıl sen kimsin, bu eve neden geldin? Ben kraliçenin kızıyım. Ziyarete geldim.
Tamam, o zaman arkadaş olalım demiş.
Benim adım Ayşe, senin adın ne? Benim adım da Pamuk, memnun oldum.
Kedi ile prenses tanıştıktan sonra artık prenses onu çok sevmeye başlamış.
Kediye mama vermiş. Sonra da köpek kaçmış, onu yakalamaya çalışmış.
E, sonra e, köpekle kedi kavga etmişler.
Ondan sonra ikisinin de sahibi gelmiş, onları tasmalamışlar. Sonra da ipe bağlamışlar.
Sahipleri demişler ki niye kediyle kavga ediyorsunuz bakayım demiş.
Çünkü köpek beni ısırdı demiş. Köpeğin ısırma yeri çok kötü ağrıyormuş.
Sonra sahipleri onları veterinerlere götürmüş.
Veterinere götürünce iğneyi görünce kaçmışlar. Sonra kedinin kulaklarını birden çekmişler.
Kedi kulaklarından çekilmesini hiç e, hiç hoş bulmamış.
Kedi kulağını çekmesini çok gıcık olmuş. Sonra da tahta alıp gelmiş yanına. Tahtayı da e, birazcık gösteri yapmak istemiş. Gösteri yapmış.
Kedi gösteri yaparken e, ayağını incitmiş.
Ondan sonra canı acımış ve çiçekli, dikenli çiçeklerin üstüne düşmüş. Sonra da çiçekleri düştüğü anda çok kötü düştüğünü anlatmış. Ve doktora gitmek istemiş.
E, tedavi ederken canı çok acıdığı için kaçmaya çalışıyormuş.
Ama kaçamamış. Hey kedi, nereye kaçıyorsun? Gel buraya diye yakalamış.
E, yakaladıktan sonra e, veterinerin elini ısırmış.
Ondan sonra sinirlenmiş.
Ondan sonra da veteriner kahve içmeye başlarken kedi bir daha gelmiş. Sonra da onların cebini koparıp gelmiş.
Veterinerlerin ceplerini kopardıktan sonra kedi cebin, cepleri kafasına geçirmiş.
Ve şapka yapmış. Sonra da onların hastaların perdesini koparıp gelmiş. Sonra gösteri yaparken onu da oraya takmış kedi.
Tamam mı?
Hı hı.
E sonra gösteri yaparken perde bir düşmüş. Şapka çıkmış. Sonra e, gösteri, gösteriyi bir daha hiç kimse izlememiş.
Ve hiç kimse beğenmemiş. Kedi alanı terk etmiş.
Sonra kedi kraliçeye gitmiş. E, kraliçeye anlatmış yaşadıklarını.
Ondan sonra kraliçe de demiş ki bu tozu iç, çok güzel bir şey, bir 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 şarkıcı olacağım demiş. Tozu içtikten sonra e, çok kötü olmuş. Sonra da e, ilaç içirmişler.
İlaç içtikten sonra ilacın tadını sevmediği için e, hemen su istemiş ama e, anlamamışlar. Ondan su vermemişler.
Ve kusmuş.
Olur.
Şimdi ondan sonra da çeşmeden su içmiş.
Sesi sonra e, güzel bir ses olduğu için artık gösterilere devam etmiş.
Gösterileri devam ettiği için herkes onu alkışlamış. Alkışladıktan sonra da alkışladığını hiç sevmediği için birazcık utandığı için mahvolmuş. Alkışlamayı hiç sevmiyormuş.
E, alkışlanmayı sevmediği için de demiş ki tamam tamam alkışlamayın demiş.
Ondan sonra herkes demiş ki tamam o zaman şarkıyı devam edebilirsin demiş kediye. Kedi çok güzel bir şarkıcı olmuş.
Sonra e, şarkı söylerken e, artık çok mutlu oluyormuş.
Güzel bir şarkıcı olduğu için çok güzel de bir ev olmuş. Evinde mutlu bir şekilde yaşamaya başlamış.
E, hikayemiz de burada sona ermiş.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.